Düzce T V'de yayınlanan Alternatif Bakış programında Tolga İbrahimoğlu'nun konuğu olan İYİ Parti ve C H P'nin Düzce Belediye Başkan Adayı Ömer Küçük, Düzce'ye ses getirecek bir yönetim ve belediyeyi halkla buluşturma adına göreve talip olduğunu söyledi. Aday olduğu ilk günlerde parti değişikliğinden dolayı bir tedirginlik duyduğunu ancak gelen yoğun talep karşısında duyarsız kalamadığını söyleyen Küçük, Düzce sevgisini karşılıksız bırakmamak için aday olduğunu dile getirdi. Kimliksiz bırakılmış Düzce'mizi sahipsiz bırakamazdık dedi. Düzce'yi yönetenlerin depremden sonra çok zaman kaybettirdiğini vurgulayan Küçük, Düzce'nin birbirine yabancılaştırıldığını söyledi.
Düzce doksan dokuz öncesinde bölgenin alışveriş merkeziyken şu anda Düzce'den kaçan insanların diğer bölgelere akın akın gidip alışveriş yaptığı bir yer konumuna düşürüldü. Bu demek oluyor ki Düzce'nin esnafına sahip çıkılmadı. Bu demek oluyor ki Düzce'nin işçisine sahip çıkılmadı. Bu demek oluyor ki Düzce'nin çiftçisine sahip çıkılmadı, sanayicisine sahip çıkılmadı. Düzce'nin emeklisine sahip çıkılmadı. Düzce'nin değerlerine hiçbir zaman öncelik verilmedi. Öncelik verilmediği yerde de mutsuz bir Düzce karşımızda. İşçimiz mutsuz, çiftçimiz mutsuz, esnafımız mutsuz, sanayicimiz mutsuz, emeklimiz mutsuz. Dolayısıyla bir aile yaşantısı yok. Gençlerimiz çok mutsuz. Biz geleceğimize hiçbir hazırlık yapmamışız ki. Geleceğimizi çarçur etmişiz, geleceğimizi talan etmişiz. Düzce'nin on beş yıl önce yedi yaşındaki çocukları bugün yirmi iki yaşındaki delikanlılar. E bakıyorsunuz karamsarlar. Onlar adına yapılmış, hazırlanmış hiçbir yatırım yok ki. Sadece söylem var. Söylem eyleme dönmemiş. Geciken yatırımlar var kültürel anlamda, ekonomik anlamda, sportif anlamda. E bu değerler dikkate alınmamış. Dolayısıyla biz bizim insanımızla bir bütünleşmemiz gerek.
Düzce'miz hasta, komaya sokmuşlar diyen Küçük, adam gibi belediyecilik yapacaklarını belirtirken, Düzce halkının belediyede yapılanları duysa kesinlikle oy vermeyeceğini vurguladı. Bu dönem raylı sistemler gibi projelerin düşünülmediğini söyleyen Küçük, önceliğin şehrin ekonomisini kurtarmak olduğunu söylerken, halkı insan yerine koymayanların Düzce'de siyaset yapamayacağını ifade etti.
Keşke Düzce bizi seçsin, bakın hizmeti gör. Bütün siyasi partilerin, bütün Düzce teşkilatları da, milletvekilleri de, yerel yöneticileri de Düzce'de başarılı olmak için canla başla çalışacaklardır. Böyle bir ortamda Düzce neyi kaybeder? Düzce kaybetmeyecek, kazanacaktır. Hem de çok kazanacaktır. Ha diyelim ki ettiler. E biz onlara güvenerek yola çıkmadık. Biz Düzce'ye güvenerek yola çıktık. Düzce'nin kaynakları belli, belediyenin kaynakları belli. Onu kimse kesemez. Güzel bir yapılandırmayla borçlarını planlarız. Düzce'ye adam gibi yatırımlar yapar. Düzce'nin insanına, Düzce'nin belediyesine kazanımlar sağlayacak Düzce'nin insanının cebinden Düzce Belediyesi'nin elini çekecek, o gücünü güç olarak Düzce'nin insanına yönlendirecek bir belediyeyi biz ortaya koyarız. Biz bunu yaparız. Bu konuda çok iddialıyız. Bilgimiz de var, birikimimiz de var. Onu yapacak çevremiz de var. Onun için biz kendimizden çok eminiz. Hiç huzurunuz kaçmasın.